Tık tık tık. Baba! Baba! Tık tık tık. Baba kapıyı aç baba. Tık tık tık. Kim çalıyor kapıyı sabah sabah ya? Kim o, kim geldi? Ha? Zombi çocuk? Baba neredesin ya? 2 saattir kapıyı çalıyorum açmıyorsun. Ne oldu ki zombi çocuk? Ne yapayım, uyuyordum ya. Sabah sabah kapı mı çalınır? Baba çok kötü bir şey oldu. Köye hırsızlar dadandı. Ne? Köye hırsızlar mı dadandı? Gerçekten mi? Evet baba, köye hırsızlar dadandı. Hemen şu yukarıdaki pembe evde. Yukarıdaki pembe evde mi? Evet, zaten bayrakları asılı görürsün. Ön tarafta tek iki tane adam var. Tamam zombi çocuk, tamam. O zaman dur, ben hemen silahlarımı kuşanıp geliyorum. Arkadaşlar hemen şöyle silahlarımızı kuşanalım. Zırhlarımızı da kuşanalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Evet şöyle zırhımızı giyelim. Bunu giydik, bunu giydik, bunu giydik. Bunu giydik. Tamam, çok güzel olduk. Hemen yayımı da ve okumu da aldım. Kılıcımı aldım mı? Bak kılıcımı almamışım abicim. Hemen kılıcımızı da alalım şöyle. Tamamdır. Biraz ekmek de alalım arkadaşlar. Canım acıkır belki. Tamam zombi çocuk. Ben silahlarımı ve zırhımı kuşandım. Hadi baba onları öldür. Onları öldürmezsen köyün başı yok belada, yok olacak köy. Tamam zombi çocuk, onları öldüreceğim. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba zombi çocuğun bahsettiği pembe ev neresi? Oh işte orada iki tane adam. Dur dur dur, görünmeyelim. Biraz göründük ama hemen bu evden onları öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle gizlice. Oğlum vallahi bugünkü mesai de çok sıkıcı ya. Evet ya, çok sıkıcı. Patron bizi var ya bir gün salmıyor. Sanki heykel gibi böyle dimdik dikiliyoruz. Baksana arkadaşlar konuştuklarına bak şöyle. Ana olmadı. Gitmedi arkadaşlar. Allah olamaz. Lan kim ok atıyor? Allah gelin buraya. Lan olamaz. Baskın var. Yardım edin. İşte böyle öldürdüm. Olamaz arkadaşlar. Biraz ıskaladım ama sıkıntı yok yani. Öldürdük. Dışarıda neler oluyor öyle? Oha, içeriden galiba patronları konuşuyor. Hey hey, eller havaya. Lan sen de kimsin? Ben bu köyün ağasıyım. Ağası mısın? Ha, ağasıyım. Ne oldu? Sen niye hırsızsın? Niye köyümüze dadanıyorsun? Söyle bakalım. Aa, niye köyünüze mi dadanıyorum? Hiç köydeki insanları yok edeceğim yani işte. Köyü gizli projelerle yapıyorum yani. Gizli projeler yürütüyorum burada. Burada hiçbir şekilde gizli projeler yürütemezsin. Anladın mı beni? Aa, şuna bak, gizli projeler yürütüyormuş bir de. Burada arkadaşlar burada sandık var. Bu ne böyle? Aa, sandıkta bir tane harita var. Bilinmeyen harita diyor. Allah Allah. Dur bir bakalım ne yazıyor? Aa, Aa, bu bizim köyümüzün haritası değil mi arkadaşlar? Evet, köyümüzün haritası. Ben çok bir şey göremiyorum ama. Allah Allah, normal bir harita. Aa, arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Görüyor musunuz? Bak bak, haritanın sağ üst tarafında görüyor musunuz? Bir tane kırmızı artı var. Sağ üst tarafta. Haritanın sağ üst tarafında kırmızı bir tane artı var. Görüyor musunuz? Allah Allah. Öyle bir kırmızı artı yok ya. Hem de arkadaşlar benim ev değil mi orası? Dur bakalım, haritayı takip edeceğim. Orası nereye gidiyor? Bakalım şöyle gidelim. Gidelim, tamam. Allah dur, buraya gelmişiz abi. Buradan nasıl çıkacağız biz? Arkadaşlar çıkmaya gerek yok. Zaten buradan böyle geldik ve arkadaşlar gerçekten burası benim ev. Bakın benim ev. Oo! Baba ne oldu? Zombi çocuk, haritayı görüyor musun? Benim evin üstünde bir tane artı, kırmızı artı var. Allah Allah. Evet. Allah Allah. Ne oldu acaba ya? Acaba evimin üstünde bir şey mi var acaba? Dur bir bakalım arkadaşlar, şöyle bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa, kırmızı artı var ama evimin üstünde bir şey yok. Zombi çocuk, burada bir şeyler olabilir mi? Niye ki baba? Çünkü hırsızların elinden benim evimin üzerinde kırmızı bir işaret var. Bu bir şeyi gösteriyor olabilir. Evet baba, gösteriyordu muhtemelen. Ama evimde hiçbir şey yok. Bak sandığımda bir şey yok. Evim çok normal. Baba ne oldu zombi çocuk? Peki evin her yeri normalse evin altı normal mi? Aa, evin altı doğru ya. Toprağın altı, evin altı. Yani belki de evin altına bir şeyler yapmıştı. Aferin zombi çocuk ya, kafan ne kadar güzel çalışıyor. Şu kara kafanı var ya, ben iyice şey yaptım yani. İyice senin bir şey olduğunu tahmin ediyordum ama sen gerçekten zekalısın. Baba her zaman zekalıyım ben. Yo zombi çocuk, hiç de zekalı değilsin. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada böyle arkadan kazacağım ama arkadaşlar küreğim yok. Aa, küreğim varmış zaten burada, tamamdır. O zaman arkadaşlar hadi bakalım hazır olalım. Evet evet. Aa, evin altında bir şey çıktı. Ha? Bu da kim böyle? Oo, bir şey çıktı arkadaşlar. Oo! Aa, sen de kimsin? Olamaz. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Olamaz. Gel buraya, seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Tamamdır, sen de gel buraya. Seni de öldüreceğim. Allah, çekil inekçik şuradan, seni de öldüreceğim. Tamamdır. Hepsini öldürdük. Şu inek de kaçtı ama neyse. Hı? Burası ne böyle?
Abi benim evimin altında neler oluyor? Baksana, büyü masaları var ve ne yazıyor? Dünyanın en güçlü ve en nadir kılıcı alınması yasak mı? Oha! Dünyanın en nadir kılıcı mı? Ne diyorsun sen Hacı emmi? Oha! Dünyanın en güçlü kılıcı. Vallahi kusura bakmayın abicim, alıyorum yani. Affınıza sığınırım. Buraya da arkadaşlar şey koyacağım. Dur dur dur. Buraya da toprak koyalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buraya da şöyle toprak koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Abi bu arada ya her şeye geçtik de bak. Netherite kılıç keskinlik 1 diyor. Dur bakalım. Ne? Oo! 9 saldırı hasarı mı? Oha! Dur bakalım. Mesela şuradaki ineği öldürelim. Oo, tek atıyor. Oo, tek atıyor abi, tek atıyor, tek atıyor, tek atıyor. Dur dur dur. Baba ne oldu, ne çıktı? Zombi çocuk baksana. Evimin altından dünyanın en güçlü kılıcı çıktı. Gerçekten mi? Evet gerçekten zombi çocuk. Dur bakalım, dur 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 dur. Hemen şuradan arkadaşlar. Hayvan yok mu abi buralarda hiç ya? Şuralarda oluyor da hayvan arkadaşlar. Çiftlikler tarafında oluyor da hayvan. Aa bakın şurada mesela bir sürü hayvan var. Hemen oraya gidip kılıcımızı test edelim. Evet bakın arkadaşlar, burada koyun falan var. Koyuna vuracağım. Abi inanamıyorum. Tek atıyor. Tavuğa zaten tek atar arkadaşlar. Tavuk ne bileyim yani, tavuk var. Direkt tek attı arkadaşlar. Abi baksana, domuz. Domuza da tek atıyor. Oha! Abi bu ne? Abi gerçekten dünyanın en güçlü kılıcı. Her şeyi tek atan kılıç. Aa bu ne? Buraya tavuk sıkışmış. Ah tavuk seni... O tavuğu da öldüremiyorum arkadaşlar. Dur bir bakalım. Hemen buradan şöyle. Ha. Tavuk maalesef ölmen lazım. Oha! Baksanıza arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir kılıç arkadaşlar yani. Bu kılıç bir de en nadir kılıç diyorlar arkadaşlar. Bir tane daha yerde deneyeceğim ben. Gerçekten böyle hayvanlarda oluyor mu ya? Tek mi atıyor abi? İnanamıyorum. Dur şuranın üstünde de olacaktı arkadaşlar. Ben 2 dakika oranın üstünde çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda çiftliğe geldik. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Hadi bakalım şöyle öldürelim, tamamdır. Abi gerçekten tek atıyor. Bak buna da tek atıyor. Buna da tek atıyor. Tavuğa, ineğe, domuza, koyuna her şeye tek atan kılıç arkadaşlar yani. Her şeye tek atan kılıç. Lan hayvanlarımı öldürme. Abi dur şu ikisini de öldüreyim, tamam inek sana kalsın. Hayır hayvanlarımı öldürme. Gel buraya katil. Abi dur dur dur. Amacım hayvanlarımı Öldürmek değildi zaten. Allah, düşüyorum. Oo, gel buraya. Tamam abi, bıraktım işte hayvanlarını bıraktım ya. Neyse, zombi çocuğa gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu arada şunu temizlemeyi unutmuşuk arkadaşlar. Bunu temizleyelim. Tamam, şimdi daha temiz oldu orası. Hadi bakalım zombi çocuğun yanına gidelim arkadaşlar ve bu kılıcın ne kadar değerli olduğunu gösterelim. Bir de ay evimin altından çıktı. Baba, bu ne böyle? Zombi çocuk, inanmazsın bak, şaka gibi geliyor ama bu kılıç ya dünyadaki her şeye tek atıyor. Her şeye. Bütün hayvanlara tek atıyor. Gerçekten mi? Evet, gerçekten zombi çocuk. Videoyu bitireyim, sonra anlatırım sana. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün evimin altından dünyanın en güçlü en nadir kılıcı çıktı. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz.